Herkese merhabalar MG İnşaat Emlak ailesi. Sizlere bugün 4+1 güzel nezih site içerisinde hemen hemen 12-13 yıllık bir bina bitişik nizam ikiz villamızın tanıtımını yapacağız. Şöyle başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle 2,5 kat pergüleli, yağmur, çamur, herhangi bir su sızıntısı olmaz. Bu ara güzel yağmur yağıyor. Bugün günlerden 7 Mart. Şöyle sitemizin genel aracımız bizim. Şöyle ön tarafta bahçeniz size ait. Palmiyemiz de var. Şöyle göstereyim. Burada papatyalar açmış durumda şu an. Gül bahçesi. Evet. Şöyle. Güzel. Keyifli vakit geçirebileceğiniz. Özellikle kalabalık aileler için yazlık, yaz kış oturan misafirlerimiz de mevcut sitemizde. Sitede gayet güzel, nezih. Denize uzaklığı efendim hemen hemen 400-450 metre civarı. Şöyle hatta deniz gözüküyor. Bu sitemizin yolu, giriş yolu. Sizin evinizde hemen hemen burada efendim. Şöyle göstereyim çatı katımızı. 12-13 yıllık bir bina. Şöyle burası verandası. Şurada hemen efendim size ait yan bahçe. Şuraya da size ait. Şöyle komple buraya kadar. Burada diğer bir komşumuzun girişi buradan. Ama sizin müstakil girişiniz buradan. Çelik kapınız buradan. Şöyle burayı da göstereyim. Şöyle ev sahibimiz artık yan komşumuz taze soğanlarını ekmiş. Naneler. Şöyle sardunyalar. Bugün günlerden 7 Mart. Yurt genelinde kar yağışı olan bölgeler var. Fakat Akbük yine her zamanki Akbük. Burada da bir geçiş yağmuru yağdı. Ondan sonra yine biraz daha hava açmaya başladı. Ben de geç olmasın diye, çünkü video soranlar oluyor bu ev özelinde. Evimizin güncel fiyatı 1.250.000 TL'dir efendim. Eşyalı olarak verilecek. Eşyalar da gayet düzgün. İçeri geçtiğimizde ben size eşyaların da kalitesini göstereceğim. Bahçemiz böyle size ait. Burada kimse yani site içinde şimdi yan mesela apartman bitişik nizam villa burası. Yani kalkıp adam sizin bahçenize gelip herhangi bir şekilde oturmaz. Yani bu site kuralı gibi bir şeydir. Şuraya da siz kendiniz yine halihazırda içinde meyve ağaçları, yeni dünya, zeytin, bu erik olması lazım. Küçük bir eriğimiz. Şuradan da efendim Akbük camimize doğru şöyle güzel bir manzarası var yan bahçeden de. Görmüş olduğunuz gibi yan komşumuz Şöyle bu da sizler için portföyümüze koyduğumuz 4+1 villamız. Bitişik nizam villadır. İkiz villa diye geçer. Bitişik nizam villa diye geçer. Gayet kullanışlı. Akbük bölgesinde bu tarz villalarımız çok. Evimiz dediğim gibi 12-13 yıllık bir ev. Güzel. Nezih site içerisinde. Şöyle hatta ön veranda göstereyim. Şöyle. Çatısı falan daha yeni yaptırdı Yusuf abi. Evimizin sahibi. Pisiciğimiz burada. Pisi pisi. Marta'yı tabi dolanırsınız da böyle hep. Şöyle yan tarafta hemen size ait güzel. Burada mangalınız yakın efendim. Lavabonuz da mevcut. Hemen salon mutfak girişi. Klimalar Beko. Zaten onları içeri girince de tanıtacağım. Şöyle bahçeye çıkan bir kapımız. Burası salon mutfak aynı zamanda. Şöyle geniş de verandamız var. Size ait ön tarafta. Ön taraftan da görünüm böyle. En üst çatı katından yan taraftan komple deniz görüyor. Hatta Akbük manzaralı, öyle söyleyeyim size. Şimdi evimize girişini yapalım. Buradan geldik efendim. Evimizin ana kapısı burası. Çelik kapıdan girişimizi yaptık. Şöyle girdiğinizde sizi salon ve mutfak, yemek odası. Şöyle. Burası da mutfak. Belki dileyen misafirlerimiz mutfak için birkaç bir şey yapabilir ama gayet kullanışlı. Şöyle mikrodalgamız da var. Ocağımız. Yani şöyle göstereyim. Belki mutfakta değişiklik yapmak isteyenler olabilir. Ya da ben böyle kullanacağım dedikleri zaman da zaten halihazırda faal bir mutfak. Şöyle. Evimizin eşyalı fiyatı, güncel fiyatını söylüyorum tekrardan 1.250.000 TL. Şöyle güzel bir mutfağımız var. Buradan da her yerden ışık alan bir yer. Daha temin size göstermiştim mangal yerimizi. Direkt buradan. Pimapenler gerçekten kaliteli bu arada. Öyle çok kullanılmış yıkık dökük pimapenlerden değil. Buradan salon mutfağımızdan çıktığınız anda direkt verandasınız. Verandadasınız. Aynı şekilde şöyle. Tekrardan içeri girelim. Şöyle buzdolabımız. <clears throat> Burada da güzel geniş bir alan var. Burayı buzdolabı olarak koymayı değerlendirmiş ev sahibimiz. Ayakkabılıkları zaten dışarı koyarsınız, bunları evin içinde durmaz. Şu an kendileri burada olmadığı için evin içinde malum yağmurlar. Şöyle buraya yemek masasını koymuşlar. Misafirlerimiz var. Merhabalar, hoş geldiniz. Ev sahibini arıyorlar büyük ihtimalle. O siz birdiniz üç oldunuz maşallah.
Telefon çalıyor. Pardon. Şöyle ben salonu göstereyim. Efendim? İyi günler. Tamam, açıyorum kapıyı kardeşim. Şöyle. Klimamız Beko. Beni de sucu aradı. Eve su söylemiştim. Kapı kapı. Evet. Şöyle düşünülmüş. Koltuklar Bellona ve 0 ayarında. Güzel, kullanışlı. Şöyle rengini falan da göstereyim. Yani gayet hiç deforme olmamış. Sıfıra yakın. Şöyle geniş L koltuk takımı. Üstünü örttük biz. Toz falan herhangi bir şey olmasın diye. Şurada televizyonumuz. Şöyle geniş bir salonumuz var efendim. Size ait. Klimamız burada. Şöyle. Televizyonumuzu buraya almış ev sahibimiz. Bence burayı da kapatıp şöyle kapak yapıp buraya da gerekli temizlik eşyaları vesaire koyabilirsiniz. Burası da kullanışlı bir alan. Ev sahibimiz kapatmamış ama dilerseniz siz kapatabilirsiniz. Evin en güzel özelliği bence her yerden ışık alıyor ve her yer pencere, ferah. Yani canınız sıkılmaz. Işık çok önemli. Özellikle böyle yapılarda. Yani sürekli ferah. Alt katta yine diz rahatsızlığı olan yaşlı misafirlerimizin önerebileceğim şöyle hem duş hem banyo, salon, mutfak. Aynı zamanda burayı güzel şöyle banyo, duş, tuvalet şeklinde yapmış. Kapaklar evet güzel, kullanışlı, diş macunu vesaire koymak için. Şöyle WC'miz, aynı zamanda küçük şirin bir duşumuz var salon mutfakta. Şöyle buradan çıkalım. Şimdi salon mutfağımız komple şöyle kocaman büyük gösterdik. Üst kata çıkıyorum. Şöyle üst katta ikinci katımıza doğru çıkalım. Merdivenler gayet geniş. Dönme payı falan çok güzel. Merdivenden mermer. Pardon, tekrardan telefon çal. Efendim? Abi unutmadım. Ev tanıtımı çekiyorum şimdi. Alacağım ben seni. Arayacağım. Daha hadi görüşürüz. Ah Özkan abi beni alacağım unuttu mu diyor. Şimdi birinci kattan çıktık. Şöyle göstereyim merdivenin genişliğini de.
Şöyle gayet rahat rahat iki kişi hatta yan yana bile çıkabilir. Merdivenlerden çıktık efendim, direkt sağda ebeveyn yatak odası diyebileceğimiz geniş. Güzel klimamız burada, penceremiz, gardırobumuz burada, çekmeceli, komodin tarzında. Hemen hemen 6-7 metre, 8 metrekare de vardır. 8 metrekare civarı. Güzel bir yatak odası. Şöyle yatağın kısmını söyleyeyim. Sineklikleri çıkardık. Yatak odasından efendim direkt balkona çıkıyorsunuz. Hop, burada balkondasınız. Şöyle güzel, temiz bir balkonu var. Geniş, gayet ferah. Burada da sabah kalkınca çayınızı içebilirsiniz. Manzarası burası doğa manzaralı. Şöyle Akbük'ün dağları. Karşı Merkez Camii. Tekrardan içeri girelim. Burası ebeveyn yatak odası. Çift kişilik diye tabir ettiğimiz. Pardon, tekrardan. Bugün de arayan da çok. Efendim? Tamam kardeşim. Sucu Özkan abi bugün arayan bol oldu. Şöyle burayı da kapatayım sizler için. Burası balkonumuz. Burası çift kişilik yatak odası dedik. Buradan çıktık efendim. Karşıda yine lavabo tuvalet var. Onun sağında bir odamız var. Sağındaki odamız biraz daha küçük. Kalabalık aileler için bu evi kesinlikle öneriyorum. Kalabalık ailesiniz, çocuk, özellikle çok çocuklu aileler için küçük odalar şeklinde. Mesela bu katta 1, 2, 3 tane odamız var. Yani üçü de yataklı. Şöyle bu banyomuz tadilat görmüş. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada küçük güzel bir duş. Yani minimalist bir ev. Güzel. Hemen buradan çıktık. Bu ortak kullanım ikinci kattaki banyo tuvaletimiz. Şöyle burada da bir odamız var. Ev sahibimiz eşyalarını kapattığı için şurada normalde bir tane yatağımız var. Güzel, geniş. Bu odada hemen hemen 6-7 metrekare civarı. Bu odadan çıktınız. Direkt diğer ikinci bir balkonumuz sizi karşılıyor. Bu balkonumuz L şeklinde gidiyor. Şöyle göstereyim. Buraya kadar. Buraya da çamaşır falan ip asmak için ip koymuş. Şöyle şu görmüş olduğunuz aşağıda size ait bahçe. Bu balkonumuz bayağı geniş, güzel. Şöyle odanın da geniş olarak şöyle göstereyim. Tek kişilik yatak var efendim burada. Karşısında da yine komodin. Komodin de uzun. Normal küçük komodinler gibi değil.
Evet, ikinci katımız bu şekilde. Burada da yine değerlendirilmiş kiriş altı diye tabir ettiğimiz bir yer. Oraya da güzel bir dolap koyulmuş. Ev sahibimiz bu şekilde değerlendirmiş. İkinci katta ne demiştik? Çift kişilik yatak odamız. Kliması var. Klima Beko marka efendim. Eşyalar gayet güzel. Temiz. Gardırobumuz var. Komodinimiz var. Çift kişilik yatak odamızdan buradan balkonumuz var. Birinci balkonumuz. Küçük bir odamız var çocuklarımız için. Şöyle çift kişilik bir kanepemiz var. Burası tadilat görmüş dediğim gibi efendim. Banyo, tuvalet ortak kullanım. Burası da diğer bir odamız. Genç odası gibi kullanılabilir. Tek kişilik bir baza yatak şeklinde ve ikinci balkonumuz da burada efendim. Şimdi tekrardan üçüncü kata çıkıyoruz. Bu bitişik nizam villamızdaki benim en sevdiğim özelliklerden biri. Yani bayanların daha çok kullanışına geleceği, kullanım açısından da çok uygun oluyor. Çamaşır odası. Şöyle küçük bir odamız var üçüncü katta efendim. Burayı ev sahibimiz çamaşır odası olarak değerlendirmiş ve çok da güzel. Yani çamaşırla alakalı ne kadar işiniz varsa hepsi burada. Burada da şöyle bir pencere var, doğa manzaralı. Ama gayet güzel yani. Çamaşır odasını ben tavsiye ediyorum. Özellikle çamaşır odası olan yer. Buraya deterjanlarınızı şöyle güzel bir raf yaptırabilirsiniz. Deterjan, temizlik malzemeleri vesaire her şeyi buraya koyabilirsiniz. Yani ev sahibimiz merdiveni, çamaşır kurutma askısı, sandalyeler, uzatma kablosu bile da. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi buraya ser. Burası da hemen hemen 3 metrekare vardır. 3 metrekare civarı. Tam bir çamaşır odası efendim. Şimdi merdivenlerden çıktık. Son kattayım. Sağ tarafta bu odamızın özelliği deniz manzaralı olması. Yandan çünkü bu evimiz ön tarafta değil, iç cephe, site içine doğru bakıyor. Bu kattan rahat rahat güzel deniz manzarasını görüyor. Şöyle yan taraftan. Yan taraftan deniz ve Akbük manzaralı. Öyle söyleyeyim. Zaten karşısı da Akbük koyu. Şöyle. Orayı da ön taraftan tekrardan göstereceğim. Bu odamızda da aynı şekilde Beko klimalarımız mevcut. Çift kişilik ayrı ayrı iki tane bazamız var. İkisini isterseniz birleştirebilirsiniz ya da çocuk sayınız çoksa ayrı ayrı tek tek, çocuklar kavga etmesin. Araya da böyle sınır çizmişiz. Şöyle burada da aynı şekilde sıfır ayarında güzel bir gardırop. Aynı şekilde Bellona marka komodinlerimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Yani bunların hepsi şık. Yani şu an zaten almaya kalksanız yani komodindir, mobilyaları falan 50-60 milyarı geçer tahminimce. Özenerek alınmış. Yani öyle gelişi güzel bir marka olsun diye değil, gayet kullanışlı, şık.
Mobilyalarıyla birlikte verecek evimiz. Evimizin fiyatı, güncel fiyatını tekrar söylüyorum, 1.250.000 TL. Yani siz bizi tekrardan arayıp sorun. İndirim olabilir, fiyat yükseltme olabilir. Euro dolar bazında da değişiklik olabilir. Biz tekrardan söylüyoruz yani. Gelmeden bizi muhakkak arayın. İndirim olursa indirime size yapılır ama fiyatta bir güncelleme değişiklik olursa onu da konuşuruz efendim. Şöyle terasımız büyük, gayet güzel, geniş bir teras en üst katta. Çatısı dediğim gibi çok güzel, kaliteli yapılmış. Zaten daha yeni, sıfır çatı gibi. Kışın aklınız kalmasın. Burada yaz kışta yaşayan ailelerimiz de mevcut. Sizler de isterseniz yaz kış yaşayabilirsiniz. Özellikle çok çocuklu ailelerimiz için güzel, muazzam bir ev. Şimdi tam karşısı Akbük Koyu oluyor efendim. Komple Akbük Koyu'na hakimsiniz. Şöyle sağa doğru da camimiz var. Yani deniz hemen hemen 400-450 metre civarı. Sitemizin içi de bu şekilde. Güzel, bakımlı bir sitemiz. İnamet ablamız. Komşunuz <laughs> olacak kendisi. Şöyle güzel, muazzam bir ev. Sağ alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyelim efendim. Evimiz satışa hazır olup yeni sahibini beklemektedir. Böyle güzel de bir terasımız var. Yandan tam Akbük ve deniz manzaralı. Evimizin güncel fiyatı 1.250.000 TL. 4+1, 4+1 bitişik nizam villamız. Eşyalı olarak isterseniz eşyasız olarak da satışa sunabiliriz. Sıkıntı yok. Ama eşyalara baktığınız zaman siz de hak verirsiniz. Kaliteli hepsi. Bellona, gardıroplar, oturma grupları, mobilyası, L koltuklar, yatak takımları falan. Beko aynı zamanda klimalar kullanışlı, sıfır ayarında. Yani evimiz gayet güzel efendim. Denize de dediğim gibi 400-450 metre civarı. Aynı şekilde yatak odamıza gelelim. Evimiz böyle güzel. Çok çocuklu aileler için tavsiye edebilirim kesinlikle. Oda kavgası olmaz, tuvalet bekleme sırası olmaz. Çünkü evimizde iki tane tuvalet, banyo, duş şeklinde mevcut. Yani sıra bekleme derdi olmaz ve odalar da güzel. Aşırı geniş değil. Bunu söyleyeyim, odalar çok aşırı öyle 15 metrekarelik odalar değil. Fakat gayet makul. Şöyle mesela bir yatak düşünülmüş burada, bir komodin. Yani ihtiyacınız başka ne var zaten? Yani burası da aynı şekilde çift kişilik yatağımız mevcut. Gardırobumuz, klimamız bu şekilde. Burada da güzel bir balkonumuz mevcut.
Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. MG İnşaat Emlak olarak, ailesi olarak Akbük'teki sizler için uygun evlerimizin tanıtımını yapmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız, eşinize, dostunuza bizi tavsiye ederseniz seviniriz. Yani ev almanız da önemlidir. Gelin buyurun ofisimize, bir çayımızı için. Bizle tanışın isteriz. İlla ev alacağız diye bir kaydı yok. Bizden başka bir yerden de alabilirsiniz. Yani sonuçta insanlar evi bir kere alıyor, ömürlük alıyor. İyi bakıp detaylı araştırmak gerekiyor. Ona inanıyorum. Buzdolabımız da Beko marka. Yani size ve bütçenize bir de yani evi alırken kazanmak lazım. Yani en önemlisi. Çok dikkat etmek, özenle bakmak güzel bir şey. Siz de detaylı bir şekilde inceleyiniz efendim. Herhangi bir takıldığınız sebilimiz de mevcut. Sebilimiz de Beko marka. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Evimiz böyle güzel gayet. Tam bir hem yazlık havasında hem yaz kış kullanıma da uygundur efendim. Televizyonumuz Philips'miş ama Beko değilmiş. Evet. Akbük MG Emlak Gayrimenkul ailesi. İyi günler dileriz efendim. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.